Ruhun ateş, yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korlu tutuştu. Pervan olan kendini hiç gizler mi alevden? Sen istedin, ondan bugünün zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, Ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse ey sen ki beni olmaz yakışınla ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince çehren bana uğruna ölüm hazzı verince Gönlümdeki azgın devir rüzgarlara attım. Gözlerle günah işlemenin ...zevkini tattım... ...gözler ki birer... ...parçasıdır sende ilahın... ...gözler ki senin... ...en katı zulmün ve silahın... Vurşanlı silahınla gönül mülkü düzelsin... ...sen öldürüyorken de... ...vuruyorken de güzelsin... ...bir başka füsün fışkırıyor sanki yüzünden... ...bir yüz ki yapılmış dişi kaplanlı hüzünden. Hasret sana ey yirmi yılın taze bahar. Vasılda da dinmez yine bağrımdaki ağrı. Dinmez gönlün tapmanın. Aşkın sesidir bu dinmez. Ebedi özleyişin bestesidir bu. Hasret çekerek uğrun ölmek de kolaydı. Görmek seni ukbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, Tek bendeki volkanları söndürse denizler, Hala yaşıyor gizlenerek ruhuma kabil, İmkanı bulunsaydı bütün ömre mukabil, Sırretmeye elden seni bir perde olurdum, Toprak gibi her çiğnediğin yerde olurdum, Mehtaplı yüzün tanrıyı kıskandırıyordur, En hisli şiirden dörülmez bu güzellik, Yaklaşması güç, senden uzaklaşması zordur. Kalbin işidir. Göze görülmez bu güzellik.